Aren Haber'den hepinize merhabalar. Sabah saatlerinde sosyal medya eski Diyarbakır Belediye Başkanı Leyla Zana'nın eşi Mehdi Zana'nın öldüğüne dair paylaşımlar yapıldı. Kısa süre sonra çeşitli kaynaklardan Kürt siyasetçinin öldüğüne dair iddialar yalanlandı. İsveç'in başkenti Stockholm'de K yirmi dört yayınına katılan Mehdi Zana iddialarla ilgili bunları anlamak mümkün değil. Öldüğümü söylüyorlar. Ölmedim. Sabah saat dört otuzda uyandım. İnsanlar beni arayıp böyle böyle diyorlar. Bunu kim yapıyor bilmiyorum. Mehdi Zana ölmüş, Allah rahmet eylesin diyorlar. Şaşırmış durumdayım. Halen bana telefonlar geliyor. Ne olduğunu anlamış değilim. Birileri oyun oynuyor, iş çeviriyor dedi. Sağlığının yerinde olduğunu belirten Mehdi Zana, seksen iki yaşındayım. Gayet iyiyim. Ne olursa olsun kimseye muhtaç olma, elden ayaktan düşme diyorum kendime diye konuştu. Türkiye'ye dönecek misiniz sorusuna Mehdi Zana şu yanıtı veriyor. Kürdistan'a gideceğim elbette. Orada öleceğim diyen Mehdi Zana şu an için şartların müsait olmadığı için İsveç'te ikamet ettiğini, eşi Leyla Zana ile kızının da Diyarbakır'da yaşadığını belirtti. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.